Sayın Valim, değerli milletvekillerim, kamu ve özel sektörün değerli temsilcileri, kıymetli katılımcılar, Maden Sanayi İşveren Sendikası ve İldaş Madencilik tarafından hayata geçirilen ağaçlandırma ve rehabilitasyon çalışmasının açılışı vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Enerji ve tabii kaynaklar politikalarımızı planlarken ve yürütürken her zaman 3E olarak vurguladığımız enerji, ekonomi ve ekoloji dengesini gözettik. Bu çerçevede bir hususun altını sürekli çizdik. Dedik ki madenler de bizim, çevre de bizim. Ne madenlerimizden vazgeçeriz ne de çevremizden. Türkiye ne zaman madenlerle ilgili bir adım atsa, bir takım gruplar adeta bir koro halinde hep itiraz ederler. Ne zaman ki akıldan, bilimden, izandan uzak ideolojileri dallanıp budaklanır, taraftar toplamaya başlarlar. İşte o zaman dillerinin altındaki baklayı açıklarlar. Biz bu hikayeyi daha önce de çok gördük. Mesele ağaç değil, sen hala anlamadın mı deyip tüm Türkiye'yi ateşe verenler daha dün gibi hafızalarımızda. Tabii biz onların kim olduklarını, niyetlerinin ne olduğunu, neyi amaçladıklarını gayet iyi biliyoruz. Bizler enerjide bağımsızlık derken onların hazımsızlık yaşadıklarının da farkındayız. Daha önce televizyonlarda, sosyal medyada, gazetelerde, meclisimizde hatta bizzat sahaları gezerek yapılan ağaçlandırma çalışmalarını öncesi ve sonrasını bazı görsellerle, kamuoyuyla, sizlerle zaman zaman paylaştık, ortaya koyduk. Değerli misafirler, bugün artık doğaya karşı sorumluluğumuz sadece ulusal boyutla sınırlı da değil. Dünyanın iklim değişikliğiyle mücadele ettiği bu günlerde bizler de enerjinin sorumlu bir şekilde üretilmesi için bütün planlamalarımızı buna göre yapıyoruz. Yenilenebilir enerji ve enerji verimliliğinde ciddi mesafeler kat ettik. Bugün yenilenebilir enerji kurulu gücümüz toplam kurulu gücümüzün %54 mertebesine ulaştı. Son 3 yıldır devreye aldığımız kurulu gücümüzün neredeyse tamamına yakınını yenilenebilir temiz enerji kaynakları aldı.
2017 yılından bu yana enerji verimliliği uygulamalarından 1 milyar dolardan fazla tasarruf sağladık. Madencilik tarafında ise Covid-19 salgınına rağmen mevcut üretim rakamlarımızı ve pazarlarımızı da hamdolsun koruduk. Bu yılın ilk 11 ayında 5 milyar doların üzerinde maden ihracatı gerçekleştirdik. İnşallah yıl sonu hedefimiz ise 6 milyar dolarlık ihracat rakamına ulaşmak. Madencilik ekonomik büyümenin, gelişmenin en önemli parametrelerinden, unsurlarından birisidir. Ekonominin vazgeçilmez unsurlarından birisidir. Sahip olduğu yüksek katma değer ve istihdam kapasitesiyle sürekli büyümesi, geliştirilmesi ve desteklenmesi gereken de bir sektör. Bunun da farkındayız. Çünkü madencilikte yatırımcı kazanıyor, milletimiz kazanıyor, devlet kazanıyor. Keza madenciliği besleyen alt sektörler var. Size hizmet sunan, mal tedarik eden, bunlar da kazanıyor. Yani bir yerde kazan kazan modelinin ortaya konduğu en güzel örneklerden birisi madencilik sektörü. Hele ki üretim ve ihracat odaklı yeni büyüme ve gelişme modelimizde madencilik ekonomiyi besleyen en kritik sektörlerden birisi haline gelecek. Biz bunu görüyoruz ve inanıyoruz. Madencilikte hiçbir zaman taviz vermediğimiz iki de kırmızı çizgimiz var. Birisi iş sandığı güvenliği ve çevre. Maden sahalarımızın denetimlerini biliyorsunuz. Az riskli, riskli, çok riskli olmak üzere 3 sınıfa ayırdık. Az riskli gruptaki madenlerimizi yılda en az bir kez, riskli grupta yer alan madenlerimizi 2 kez ve çok riskli grupta yer alan madenlerimizi de 4 kez denetliyoruz. Güvenli ve insan odaklı madenciliğin bir iş kültürü haline gelmesi için gerekli yasal düzenlemeleri de hayata geçirdik. Her bir kuralın, kanunun uygulanmasını büyük bir titizlikle takip ediyoruz. Bu kanunlar, düzenlemeler, kurallar bilin ki sizin işletmelerinizin, çalışanlarınızın ve tüm toplumun ortak menfaatlerini korumak için yapılıyor.
Öte yandan üretimi tamamlanan maden sahalarının rehabilitasyonu da hızla tamamlayarak yeniden doğaya kazandırıyoruz. Birileri madenciliği doğa karşıtı bir iş kolu gibi gösterse de aslında madencilik gerek işletme esnasında gerekse de üretim sonrası hem kazanan hem de kazandıran bir iş kolu. İşletme esnasında madencilik sektörümüz, işletme sonrasında ise sahanın tarımsal üretime devam etmesiyle üreticilerimiz kazanıyor. Ormandan geri aldığımız alanı tekrar ormana ne yapıyoruz? İade ediyoruz. İki yönlü bir kazan kazan durumu söz konusu. Bugün Masis'in açılışını gerçekleştirdiğimiz rehabilitasyon sahası da bunun en güzel örneklerinden birisi. Üretimi tamamlanan sahamızda tıbbi aromatik bitkiler başta olmak üzere toplamda 246 bin metrekarelik bir ağaçlandırılmış olacak. Bölgemiz 60 bin lavanta, 5 bin biberiye, 7500 badem ve 5 ton sedir karpeli ve deve dikeniyle yeniden yeşillendiriliyor. Bugün tıbbi ve aromatik bitkiler başta tıp, eczacılık, kozmetik sektörü başta olmak üzere bildiğiniz gibi pek çok sektörde kullanılıyor. Hem yurt içinde talebi oldukça fazla olan bir ürün bunlar, hem de yurt dışına ihraç etme kabiliyetimiz ve kapasitemizin olduğu bir önemli gelir kalemi. Sahamızın tekrar doğaya kazandırılması yöre halkımız için de önemli bir kazanç noktası olacak. Maden sahasının üretimi bitti ancak tarımsal ve orman faaliyetiyle ilgili olarak saha yine bölgemiz için katma değer üretmeye devam edecek. Bu bölge ayrıca turizm açısından da oldukça uğrak bir destinasyon noktalarından birisi. Biliyorsunuz Burdur'un antik tarihten gelen birçok tarihi, kültürel mirasları var. Oraları gezmeye, görmeye gelen yabancı ya da yerli turistlerimiz, insanlarımız geldiğinde yoldan geçerken buradaki bugün dikmiş olduğumuz lavantaları, biberiyeleri ve diğer ağaçları görecek. Bir şurada soluklanayım, şurada bir fotoğraf çekeyim diye muhtemelen uğrayacak.
O açıdan uygulama sahasının turizm yolu üzerinde olması, demin de bahsettiğim gibi bu misafirlerimize, ziyaretçilerimize hitap etmesi açısından da son derece önemli. Bildiğiniz gibi bu sene maalesef orman yangınlarıyla da sarsıldık. İçinde bulunduğumuz Burdur'da o anlamda risk ve tehdit altında kaldı. Kısmi orman yangınları oldu. Bizler de bakanlık olarak yangından etkilenen bölgelerimizde bizzat sahadaydık. Çalışmaları yerinde inceledik, koordine ettik. Vatandaşlarımızla sürekli bir aradaydık. Ülkemizin orman varlığını artırmak için biliyorsunuz bakanlık olarak Bir Enerji, Bir Nefes projemizi bundan yaklaşık 5 yıl önce başlatmıştık. Elektrik, doğalgaz, petrol ve madencilik sektörlerimizle birlikte bu 5 yıl içerisinde toplam 2 milyon 753 bin fidanı toprağımıza buluşturduk. Önemli bir rakamdan bahsediyorum. Enerji ve madencilik sektörü üretim öncesinde, üretim esnasında ve üretim sonrasında sürekli demin de ifade ettiğim gibi kazandıran, çarpan etkisi yüksek sektörler arasında yer alıyor. Sağdan soldan ne derlerse desinler, biz ülkemiz için her zaman en iyi olduğuna inandığımız şeyleri yapmaya devam edeceğiz. Kıymetli misafirler, bazı maden sahalarımız Orman Genel Müdürlüğümüzün uhdesindeki alanlarla da bildiğiniz gibi çakışıyor. Buralardaki üretim tamamlanır tamamlanmaz da bu sahalarımızı daha hızlı doğaya kazandırmalıyız. 2014 ve 2018 yılları arasında maden sahaları rehabilitasyon eylem planında hayata geçirdik. Bu kapsamda 5849 hektarlık bir alanda ruhsat sahipleri ve sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte 1 milyon 627 bin fidanı toprakla buluşturduk. 2019 ve 2020'de de maden sahalarımızın bakımına ve ağaçlandırılmasına devam ettik. Son 2 yılda toplam 827 bin fidanımızı daha orman varlığımıza dahil ettik. Bu kapsamda bakanlığımızın kurumları da aslında hummalı bir şekilde bu çalışma içerisinde yer alıyorlar. Örneğin Türkiye Kömür İşletmeleri bizim milli maden şirketlerimizden birisi. Son üretim sahalarına son 30 yılda toplam 10 milyon 754 bin ağacı toprakla buluşturdu. Ciddi bir rakam yani, 10 milyon üzerinde.
TKİ sadece orman varlığımızı artırmıyor, aynı zamanda bu işi ekonomik yönüyle de ele alıyor. Lavanta yetiştirilici projesi bu mantıkla ortaya çıkan ve yürütülen işlerimizden birisidir. Böylece yöredeki çiftçilerimize de örnek olmuş oluyoruz. Onlara biz bitki veriyoruz, tohum veriyoruz. Yeter ki eksinler ve kendi aile bütçelerine katkı sağlasınlar. Bu projeyle birlikte büyük oranda ithal ettiğimiz bu tıbbi aromatik lavanta süs bitkisi ve diğer ürünlerin ithalatını da azaltmış olacağız. Ve hatta bunların bir kısmını da biliyorsunuz ciddi bir ihracatçı ülke durumundayız. Tersine çevirmiş olduk. Yani dış ticaret fazlamızı, dış ticaret açığımızı fazlaya çevirmiş olduk. Yine TKİ bünyesinde ileride kurulması planlanan distilasyon tesisimizle de inşallah ekonomimize önemli bir girdi daha sağlamış olacağız. TKİ maden sahalarının rehabilite edilmesi ve yeniden ekonomiye kazandırılması konusunda ciddi bir tecrübeye de sahip olmuş olduk. Ege bölgesindeki sahalarımıza 7700 zeytin ağacı diktik. Bu ağaçlardan yılda ortalama 5000 ila 6500 litre arasında bir zeytinyağı üretiyoruz. Tabii ki TKİ bunun ticaretini yapmıyor. Ticari amaçlı bir girişim değil. Bu yağları kendi kurum ve tesislerinde kullanıyor. Çalışanlarımız var. Onlara ikram ediyoruz. Yemeklerimizde kullanıyoruz. Ancak şunu görüyoruz ki doğru adımlar atıldığı takdirde doğa hızla kendisini yeniliyor. Farklı biçimde yeniden hayat buluyor. Biz sadece doğanın yeniden hayat bulmasına yardımcı olmamız gerekiyor. Bizler her zaman bu emanetin nedenli kıymetli, değerli ve kutsal olduğunun bilinciyle hareket ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki doğa varsa insan var. İnsanoğlunun varlığı özünde doğanın, tabiatın nimetlerine, çevrenin varlığına bağlı. Her zaman elimizin altında olduğu için çoğu zaman kıymetini kaybedince anlıyoruz. Ama asıl önemli olan var olanın değerini bilmek, onu en iyi şekilde koruyup yüceltmek. Doğru rehabilitasyon örnekleriyle maden sahalarımız üretim sonrasında da bölgeye ve ülkemize değer katmaya devam edecek. Bizler en güzel örnekleriyle bu işi anlatmaya bıkmadan, usanmadan devam edeceğiz. Sektörün üzerindeki bu kara algıyı silmenin tek yolu bu.
Sürdürülebilir madenciliği, sürdürülebilir bir gelecek anlayışı içerisinde ele alıyoruz her zaman. Bizler doğaya değer katan, doğanın renkleriyle uyum içinde faaliyet gösteren, doğanın önünde saygıyla eğilen bir madencilik kültürünün oluşması için gayret ediyoruz. Sektörümüzün de bu yönde çaba gösterdiğini biliyoruz. Yerin altındaki her bir cevheri yerin üstündeki güzelliklerle tamamlamaya kararlıyız. Bu duygu ve düşüncelerle rehabilitasyon sahamızın hayata geçirilmesinde emekleri geçen, başta <clears throat> Maden Sanayi İşverenler Sendikası'nın çok değerli başkanı, yöneticileri ve İLTAŞ yetkililerine hasreten teşekkür ediyor. Ülkemize ve milletimize hayırlar getirmesini diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.